Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Aziz dinin muhterem mensupları, Cüz Cüz Kur'an tanıtımımıza yirmi birinci cüzü tanıtarak bugün devam ediyoruz inşallah. yirmi birinci cüzde Ankebut suresinin devamı, Rum suresi, Lokman suresi ve Secde suresinin de tamamı ve Ahzab suresinin de bir bölümü gelir. Ankebut suresinin kırk altıdan elli yediye kadar olan ayet grubu arasındaki ehli kitap ile mücadele ederken en güzel metotlarla mücadele etmek gereği Kur'an'ın Peygamber Efendimizin okuma yazma bilmediği, ümmi olduğu, şayet bilseydi insanların onu bu kitabı yazdığını düşünecekleri anlatılır ki bu çok önemli bir şey. Düşünebiliyor musunuz? Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın okuma yazmasını murad etmedi Allahu Teala. Bu e, bir mucizedir. Nitekim Abdülmuttalip dedesi okuma yazma bilirdi. E, ona öğretebilirdi ama o ona öğrettirmedi. Allah öğrettirmese öğrettirmez. Eğer bilseydi ne olurdu? E zaten çok güzel yazıyor, çok güzel okuyor, çok güzel şiirler yazıyor derler miydi? Yapmadığı halde dediler zaten. Delidir dediler, şairdir dediler, bunu kendisi uydurdu dediler. Ama sonra kendi kendilerine bunun cevabını verdiler. Ya bu adam okuma yazma bilmiyor ki, nasıl yapsın bunu dediler. Bu da Allah'ın bir mucizesidir. Burada bu da ifade edilir. Müşriklerin azabı alelacele istedikleri, azap geldiği zaman onları her taraftan kuşatacağı ve herkesin ölümü tadacağı nitekim burada anlatılır. elli sekizden altmış dokuza kadar olan ayet grubu arasında Allahu Teala Celle Celaluhu vellezine amenu ve amilus salihati diye başlayan ayette iman edenler ve salih amel işleyenlerin cennete gireceğini ve Allahu Teala Celle Celaluhu yine e, Allahu yarzukuha ve iyyakum ayetiyle tüm canlıların rızkı Allah'a aittir. Fakat bu konu genelde çarpıtılıp zannediliyor ki böyle zengin bir hayat sürmek noktasında envai çeşit rızıklarla rızıklanmak herkese adil bir şekilde böyle dağıtılacağını zannediliyor. Hayır, öyle değil. Ölmeyecek kadar herkesin rızkını Allah e, kefil olmuştur. Ama onun haricindeki insanlar çalışır, çabalar, bir miktar daha e, sofrasını genişletebilir, e, kaliteleştirebilir. Onun için de bu anlamda mümin yaptığı bu tür e, noktada, rızık noktasında gayreti gerekir. O gayretine göre Allahu Teala yine halk eder, onu zengin eder veya fakir eder, öyle imtihan eder. O ayrı bir konu. Yine müşrikler gökleri ve yeri yaratanın Allah olduğunu biliyor. Buna rağmen ona şirk koşuyorlar.
Yani onlar bu gerçeği bildiği halde böyle yapıyorlar diye Rabbimiz Celle Celaluhu yine bu ayette ifade ediyor. Ve yine aynı şekilde durmadan tekrar edilen bir ayet var ki وَمَا هَذِهِ الْحَيَاةِ الدُّنْيَا اِلَّا لَحْوٌ وَلَعِبٌ diyerek dünya hayatının bir oyun ve eğlence olduğunu, gelip geçici bir serap olduğunu anlatır Rabbimiz Celle Celaluhu ve sure şu ayette biter. Bizim uğrumuzda mücadele edenleri yollarımıza ileteceğiz ayetiyle Ankebut suresi biter. Sonra Rum suresi başlar. Adı e, dikkatinizi çekmiştir tabi, Rum. Rum suresi neden Rum suresi denmiştir? Bu Mekki bir suredir, altmış ayettir. Sure adını ikinci ayette geçen Rum kelimesinden almıştır. Müşrikler dalga geçiyorlar Müslümanlarla ve bir gün Ebu Bekir Sıddık Efendimiz'e şöyle diyorlar. Diyorlar ki sizin gibi tek tanrılı olan Rumlar, yani o günkü Bizanslılar hep bizim gibi müşrik olan Perslilere, yani İran'daki Pers İmparatorluğu'na, onlara hep yeniliyor. Siz de bizi, onlar da sizin gibi hep mağlup oluyorlar. Demek ki tek tanrılı din e, insanı kurtarmıyor. Çok tanrılı olanları tanrılar daha çok destekliyor gibi saçma sapan böyle dalga geçerek böyle bir iddiada bulunduğu zaman o anda Ebu Bekir Sıddık Efendimiz bir anlık şöyle dedi. Yakında göreceksiniz, onlar da galip gelecekler. Gelirdi gelmezdi bir iddiaya tutuşuyorlar. Ve bir rivayete göre önce seksen deve diyorlar. Sonra Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yanına gidiyor. Yanına gidene kadar bu sure nazil olmaya başlıyor. Rum suresinin bu ayetleri. Diyor ki ya Resulallah, ben öyle bir şey yaptım ki sana sormadan bir iddiaya girdim. O zamanlar kumar haram değil tabi. Malumunuz Maide suresinin doksan ve doksan birinci ayetleri inmemiştir. Hani iddia helaldir anlamı çıkmasın burada. İddia haramdır. Çayına da olsa haramdır. Karşılıksız olursa, yani bir taraf dese ki, Osman Hoca dese ki hocam senin dediğin çıksa sana ben bir takım elbise alacağım dese bu caizdir. Ben ona bir şey demedim ama yok. Şu iddiada sen haklıysan sen bana, ben sana, ben haklıysam sen bana alacaksın dediği zaman bu bir iddiadır ve kumardır ve bu haramdır. Onun da antiparantez altını çizelim. Hani buradan böyle bir mana çıkmasın. Dedi ki ya Resulallah böyle böyle dediler. Biz sizin gibi tek tanrılı olan Persliler hep kaybediyorlar dedi. Ben de bu anlamda onlara o anda hiddetimden dedim ki onlar da kazanacaklar yakında dedim. seksen deve iddiaya girdim. Allah Resulü dedi ki şimdi dedi ayet indi, sen git dedi develeri yükselt.
Git dedi develeri yükselt. Ve gitti develeri yüze çıkarttı. Buraya dikkat ediniz. Burada ayette geçen, ben orayı direkt okumak istiyorum. Bizanslar yenilgiye uğradı. Yakın bir yerde ama bu yenilgiye rağmen yeniden üstünlük sağlayacaklar. Birkaç yıl içinde. Aynen ifade böyle. Bu birkaç yıl altı veya yedi yılı ta, e, takip eden o günkü kullanılan bir tabirdir Arapça olarak. Ve nitekim Allahü Teala Celle Celaluhu fi e, bid'i sinin tabiri Arapların o günlerde kullandığı bir şey. Yani bu e, üç ile yedi yıl arasında olacak demektir. Böyle denildiği zaman birkaç yılda bu anlamda ve nitekim tam altı yüz yirmi iki yılında hicret olmuş, hicretten sonra olan bir şey ve Perslilerle savaşa tutuşuyorlar ve nitekim birden de galip gelmiyor gerçi Bizanslar, Rumlar e, ve onlar galip geliyorlar. Bizim ordumuz da altı yüz yirmi dört yılında Bedir'de ilk gazvede müşriklere karşı bir başarı elde ediliyor, ediyor. Fakat o günkü dedik ya, her zaman bunu söylüyoruz. Müşrik yani düşman bile hakikaten mertmiş. Düşmanın mertiyle insan her şeyi yapabilir. Ama bugün mümin bile namert olmuşsa Allah sonumuzu hayır eylesin. Bak adam iddiaya girmiş, kaybetmiş, kaybettiğini anlayınca yüz deveyi Medine'ye yollamış. Dememiş ki üzerine yatayım. Bu nasılsa Ebu Bekir buradan göçtü gitti dememiş ve yüz deveyi gönderdikten sonra bu yüz deveden bir miktarını kesmişler ve Medine'de büyük bir ziyafet vermişler. Binaenaleyh e, bu anlamda Rum suresi önemlidir. Onu da ifade etmiş olalım. Peki bu surede başka neler vardır? Ehli kitap olan Bizansların, ateşperest olan İranlara e, galip gelmesinden başka. E, burada ayrıca Yüce Allah'ın varlığı, birliği, kudreti ve evrendeki mutlak egemenliğinin kanıtı, insan fıtratının önemi ve insanların yapıp ettikleri yüzünden ortaya çıkan olumsuzluklar üzerinde durmaktadır. Kıyamet günü inkarcıların karşılaşacakları bazı hallere değinip Hazreti Peygamber'in şahsında bütün müminlerden tevhid inancına bağlı kalarak ahiret hayatına hazırlık, hazırlığı ihmal etmeden darlıkta da bollukta da Allah'a olan saygı ve itaatlerini devam ettirmelerini ve inançsızlıklarının tutumlarından etkilenmemeleri istenmektedir. İlk yedi ayetinde biraz evvel bahsettiğimiz gibi Roma ve Pers İmparatorluğu arasındaki bir savaşın olacağını, yani bu ileride olacağını ifade ediyor. Bu önemli. Bu bir gelecekten haber. Zaten bu kitabında hak olduğu böylece ortaya çıkıyor. Bu da bir delildir. Ve bu savaşta da Roma'nın, yani Rumların Persleri, İranları yeneceği anlatılır. sekizden on dokuza kadar olan ayet grubu arasında tefekkür etmenin önemi, göklerin ve yerin boşuna yaratılmadığı, E, helak olan tarihi yerleri ibretle seyretmek, kıyamet koptuktan sonra putların kimseye şefaat etmeyeceği ve her canlı ve cansızın Allah'a tespit ettiği anlatılır. Bu ara bir şey de unuttum, onu da hatırlamışken söyleyeyim. Peki bu savaş nerede oldu biliyor musunuz? Anadolu topraklarında. İsos harabeleri. Bizim dört yola, dört yolun olduğu bir yerdir. Dört yolda İsos harabeleri var. Bir rivayet ora, bir rivayette Harran Ovası'ndaki e, Bizans harabeleri. Yani iki yerde hangisi de olsa Anadolu toprağı burada olmuştur bu savaş. Yani bu savaşın olduğu yer Türkiye topraklarıdır. Ee, Rumların başarılı olduğu yer. Onu da ifade etmiş olalım. yirmiden yirmi yediye kadar olan ayet grubunda Allahü Teala'nın varlığının delilleri anlatılır. Buna göre insanın topraktan yaratılması, insanların çift yaratılmış olması, göklerin ve yerin yaratılması, renklerin ve dillerin ve Allah'ın birer mucizesi olduğu gece ve gündüzün yaratılması, şimşek ve yıldırım, yağmur ve göğün direksiz bir şekilde havada asılı olması gibi tabiata dair delillerin hepsi Allah'ın varlığına işaret eder. Bir de yukarıda geçen bir ifade vardı. Helak olan tarihi yerleri ibretle seyretmek. Bu önemli. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyorlar ki böyle bir yerden geçeceğiniz zaman hızlı geçiniz. Çünkü orada bir helak olmuş toplum vardır. İlginç olan bu İsos harabeleri, yani bizim e, dört yolla Ceyhan arası olan bir yer burası. Eğer orasıysa oraya Turunçlu bölgesi deniliyor ki orada leçe taşları var. Orada bir zamanlar bir volkanik dağ patlamış ve bir kavim helak olmuş. Aynı yerde yıllar sonra bir savaş olmuş ve o savaşı da e, Bizanslar, Rumlar kazanmış. Nitekim oradan geçerken de ibretle geçmek ve hızlı geçmek gerekir. Çünkü diyor ki helak olunan mekanlarda fazla durmayın, orası lanetlenmiş bir bölgedir diyor Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. Bunu da antiparantez belirtmiş olalım. yirmi sekizden otuz dokuza kadar olan ayet grubu arasında zalimlerin kendi hevalarına göre hareket ettikleri, Allah'ın insanı İslam fıtratı üzere yarattığı, insana bir musibet gelince Allah'a yalvarıp yakardığı, nimet gelince de şirke düştüğü anlatılır. Hani başkalarını e, o işte e, yaptığını zanneder. Doktora der ki doktor sağ ol, Allah senden razı olsun. Sen olmasaydın ölürdüm. İşte bu şirktir. Allah kurtarır, doktor kurtarmaz. Bunun, buna benzer birçok müminin düştüğü şirkler vardır. Bu ayrı bir konu ve sohbet konusu. Ayrıca herkesin hakkını vermek gerektiği, faizin bereket getirmediğini, insanlar arasında mal çokluğu olsa da Allah katında faizin değersiz olduğu, zekatın ise mala bereket katacağını anlatır bu ayet grubu. kırktan altmışa kadar olan ayet grubunda Rabbimiz Celle Celaluhu karada ve denizde düzenin, düzen e, insan yüzünden bozulduğu ifade edilir. Zalimlerin akıbetini görmek için tarihi ziyaretler yapmamızı bize tavsiye eder. Yani onun için tarihi mekanlara ziyaret etmek sevaptır ve de kul için faydalıdır.
Rüzgar Allah'ın emriyle estiğini, insan önce zayıf yaratılmış sonra aşama aşama güçlendirilmiş olduğu, kıyamet günü zalimlerin mazeretlerinin kabul edilmeyeceği, sabret Allah'ın vaadi haktır ayetiyle de bu sure biter ve sonra Lokman suresi başlar ki Lokman Aleyhisselam'ın peygamber olup olmadığı tam kesin değilse de Lokman Hekim'in iyi bir hekim olduğu ve ölüme çareyi de bulduğu ve daha sonra bu ölüme bulduğu çarenin reçetesini rivayet edilir ki zaten Toros dağlarındaki bir, bizim oradan yine yani Hatay'dan, çok ilginçtir. Bu sure otuz birinci suredir. Hatay'ın da plakası otuz birdir. Onu da ifade edelim. Bu da bir tevafuk olsa gerek herhalde. Lokman Hekim tam o reçeteyi bulmuş, hani dağdaki şeylerden, otlardan, neylerden artık. O reçete elindeyken şehre inerken Asi nehrine düşüp ve böylece o e, suda gittiği rivayet edilir. Hatta işte Asi nehrinden bulamayınca bu Asi nehir vermedi diye böyle değişik rivayetler. Bunlar tabi tamamen ne derler? Hikaye türü bir şey ama gerçeklik payı noktasında da Hazreti Lokman Aleyhisselam'ın Toros'ta yaşadığı da bir gerçektir. Bunu da ifade edelim. Ve Hazreti Lokman Aleyhisselam'ın e, özellikle e, oğluna yaptığı nasihatler vardır ki tam bir sohbet konusu, bir babanın evladına nasıl öğütler vermesi gerektiğini e, burada anlayabiliyoruz. Nitekim bu sure otuz dört ayettir. E, bu ayetlerin iki sayfası tamamen bir babanın oğluna nasıl bir e, tarzda konuşması gerektiğini de öğretir. Mesela oğulcuğum ifadesini kullanır. Nazik bir ifadeyle ya büneyye ifadesi oğulcuğum demektir. E, ve ayette şirk inancının yasaklanması, ana babaya saygı gösterip meşru buyruklara uyma, sorumluluk duygusu, iyilik için çalışma, sabır, tevazu gibi dini ve ahlaki ödevler burada bizatihi deklare edilir. Daha sonra putperestleri şirkten vazgeçirmeye ve onları kurtuluş yolunu göstermeyi amaçlayan bilgiler, kanıtlar, uyarılar yer verilmiştir. İlk on bir ayetinde Kur'an'ın ve Allah tarafından muhsinler için, ihsan eden, iyilik yapan insanlar için bir rahmet ve hidayet kitabı olsun diye indirildiği, bazı insanların boş sözleri satın aldıkları, Allahü Teala'nın gökleri direksiz bir şekilde havada yarattığı anlatılır ki boş sözleri satın almak noktasını günümüz alimleri boş olan şarkı türkü kasetlerini, C D'lerini veya kliplerini veya buna benzer onunla alakalı alet ve edevatları bugün de insanlar satın almaktalar. Ama Allah anlatan, Allah'ı anlatan kitaplar veya videolar veya C D'leri satın almaya gelince insanlar o konuda fazla rağbetli değiller. En çok top on listesinde kim var? Gayrimeşru şeyler var. Allah-u Teala burada ona da dikkat çeker. on ikiden on dokuza kadar olan ayet grubunda Lokman'ın oğluna yaptığı nasihatler yer alır.
Ve bu nasihatlerin bazılarında şöyle der: Allah'a şirk koşma, anne babana itaat et, onlarla iyi geçin oğlum, hangi ameli nerede yaparsan yap ama bil ki Allah'a hepsi ulaşır, namazını kıl, iyiliği emret ve kötü işlerden de alıkoy kendini ve etrafındakileri de. Bundan dolayı başına gelenlere de sabret, insanları küçümseme, kibirli yürüme, yürüyüşünde mutedil ol ve sesini de yükseltme diye ifade eder ki bu ayetin e, bir sahabe-i kiram efendimizle alakalı indiğine dair de e, rivayet vardır. Onu inşallah yeri geldiğinde anlatırız. yirmiden otuz dörde kadar olan ayet grubunda ise e, kısaca şöyle geçer. Göklerde ve yerde ne varsa hepsi insanın hizmetine sunulduğu, kafirlerin kafir olması seni üzmesin der. E, eğer ağaçlar kalem olsa, denizler de mürekkep olsa yine de Allah'ın sözleri ve nimetlerini yazmakla bitiremezsiniz der. E, tüm insanları yaratmak ya da diriltmek tek bir kişiyi yaratmak ile aynıdır der. Hiçbir baba evladına fayda vermeyeceği, hiçbir evladın da babasına fayda veremeyeceği ifade edilir ve şöyle bir ayetle bu sure biter. Kıyamet saati hakkında bilgi yalnız Allah katındadır. O yağmuru yağdırmakta, rahimdekini bilmektedir. Hiç kimse yarın ne elde edeceğini bilmez, hiç kimse nerede öleceğini bilmez ama her şeyi Allah bilir. Bu beş şey demek ki Allah'ın bilgisi dahilindeymiş. Saydı. Bu beş şeyi kimse bilemez. Kıyamet ne zaman kopacak? Yağmur yağacak mı? Nasıl yağacak? Hangi saatte yağacak? Meteoroloji tahminlerde bulunur. O öyle bazıları isabet edebilir. O ayrı bir konu ama Allah bilir. Ee, rahimdekilerin cinsiyetini Allah bilir. Hiç kimse yarın ne elde edeceğini bilemez. E, sadece umar, tahmin eder ama bilemez. Hiç kimse nerede öleceğini de bilemez ve her şeyi bilen yalnızca her şeyden haberdar olan Allah'tır der. Bu ayet önemlidir. Bu ayeti ezbere hatırımızdan çıkartmamamız gereken bir ayettir. Sonra Secde suresi başlar. Mekke döneminde inmiş olan bu sure otuz ayettir. Sure adını müminlerin Allah'a secde etmelerinden bahseder ve on beşinci ayetinden almıştır. Ve burada da tilavet secdesi vardır zaten. Önceki surenin Lokman suresinin sonunda Allah'ın birliğinin delillerini ve dünya hayatından sonra gelecek ahiret gerçeğine değinilmişti. Bu sureye de peygamberlere ve onların getirdiklerine iman konusuyla başlamıştır. Başta olduğu gibi sonra da ilahi kudretin delilleri üzerinde düşünme çağrısına temel teşkil eden örnekler verilmiştir. Öldükten sonra dirilmenin gerçek olduğuna dikkat çekilen surede hakiki müminlerin özellikleri ve kavuşacakları nimetlerle inkarcılıkta ısrar edenlerin karşılaşacakları cezalar üzerinde de durulmuştur. Hazreti Peygamber geceleri Secde ve Mülk surelerini okumadan uyumadığına dair rivayetler bulunmaktadır. Yani bu sureler önemli sureler. Bu anlamda Peygamberimiz e, kıymet vermiştir bu surelere.
İlk on bir ayeti arasında Kur'an'ın Allah tarafından indirilmiş olduğu, Allah'ın gökleri ve yeri altı günde ve evrede yarattığını yine tekrar etmiş olur. Bundan önce de buna benzer ayetler geçmişti. Tüm işleri Allah'ın emriyle gerçekleştiği, gerçekleştiği ve insanı topraktan yarattığı, ona göz, kulak ve kalp verdiği ve insanın canını almakla görevli bir meleğin olduğu anlatılır. Ama bu meleğin adının Azrail olduğu Kur'an'da geçmez. Onu da ifade etmiş olalım. Yani e, Cebrail geçer, Mikail geçer, İsrafil de direkt geçmez de sura üfleyen melek diye. İsrafil demek zaten odur. E, ama şey hiç geçmez. Azrail ifadesi geçmez. E, ölüm meleği diye geçer. Bu peygamberimizden e, gelmiştir Azrail ismi. Onu da antiparantez yeri gelmişken söyleyelim. Ve mümin ile fasık e, bir değildir. Kıyamet günü e, iman etmek fayda vermeyecektir. Zalimler dünyaya yeniden dönmek isteyeceklerdir. Müminler her durumda Allah'ı hatırlar ve zikrederler der. E, on ikiden sonraki otuza kadar olan ayet grubunda. Ve sonra Ahzab suresi başlar ki Ahzab suresi çok önemli bir suredir. E, bu sure yetmiş üç ayettir. Sure adını yirminci ve yirmi ikinci ayette Ahzab, Kabileler Savaşı'ndan almıştır. Ama çok hüküm ayetleri de vardır. Konusunu özetleyecek olursak maddeler halinde Hazreti Peygamber'e ve onun şahsında ümmetine takva, tevekkül ve ilahi emirlere itaat tavsiyesi vardır. Ana baba ve çocuklar arasındaki meşru ve hukuki, hukuki bağ ve evlat edinme adetiyle alakalı hükümler vardır. Kan hısımlığı dışındaki velayet bağı anlatılır. Ahzab Savaşı ki kabileler savaşı, bu savaş vesilesiyle münafıkların psikolojileri ve davranışlarıyla ilgili açıklamalar vardır. Hazreti Peygamber'in müstesna şahsiyeti, Allah nezdindeki durumu ve derecesi, aile hayatı, kendisine ve eşlerine mahsus evlenme, boşanma, örtünme, sosyal ilişkiler konularında ait hükümler, onun ailesiyle müminler arasındaki ilişki burada dile getirilir. Kadın ve erkek farkı gözetmeksizin bütün müminlerin ibadet, itaat ve erdemli davranışlara teşvik edilir. Kadınların giysileri burada dış giysileri özellikle hükme bağlanmıştır. Ee, normalde bol giyinecek, tesettür noktasında başını örtecek ama dışarı çıkınca bir de ayrıca dış örtü örtmesi gerektiğini ifade eden ayet buradadır. Oraya gelince zaten azıcık da olsa detay vereceğiz. Çünkü günümüzde ne yazık ki bu eksiklik bütün Müslüman ailelerde var. Benim diyen şeriatçı, şeriatçıyım diyen aileler artık tesettürü bozmaya başladılar. Allah sonumuzu hayır eylesin. Emanet kavramı ve emanete riayet etmenin önemi de e, burada e, detaylandırılmıştır. Ayet ayet ayrıntılara baktığımızda da Ee, Ahzab, hizip kelimesinin çoğuludur. Mekkeli müşriklerin topladığı koalisyon güçleri demektir. Ahzab Savaşı, Hendek Savaşı demektir. Diğer adıyla Hendek Savaşı bahsedilir. Surede bu savaşla ilgili bazı ayetler vardır ve oradaki e, Müslümanların hem durumlarını hem de onların yüksek konumları anlatılır. İlk sekiz ayetinde kısaca kafirler ve münafıklara itaat etmeyin, Allah'a tevekkül edin. Zihar denilen cahiliye türü bir evlilik var. Hanımına diyor ki sen bana anamın sırtısı, sırtı gibisin diyor. Zihar bu. Ve onu boşamıyor, onunla beraber de olmuyor. Kadını böylece tabiri caizse köle yapıyor. Evinden de gidemiyor dışarı. Allah-u Teala Celle Celaluhu bu kötü geleneği ortadan kaldırıyor. Diyor ki boşayacaksan boşa, boşamayacaksan böyle yapma. Bu zulümdür diyerek bu zihar denilen e, edepsizce işi kaldırıyor. Ve sonra yine bu ayetler arasında peygamber eşleri sizlerin annelerinizdir diyerek ayetle bütün peygamber eşlerinin bizim annemiz olduğunu ifade eder. dokuzdan yirmi yediye kadar olan ayet grubunda Hendek Savaşı yani Ahzab, Kabileler Savaşı olayıyla ilgili ayetlere yer verilir. Münafıklar gevşek davrandığı, savaştan kaçmanın ölümden kurtuluş olmadığı anlatılır. Peygamberde güzel örnekleri olduğu, müminlerin Allah'a karşı güzel duygular beslediği, bazı müminlerin görevlerini yerine getirerek e, şey, e, şehit oldukları, bazılarının ise bunu bekledikleri anlatılır. E, ve yirmi sekiz, yirmi dokuz ve otuzuncu ayetlerde de şöyledir ve böylece biter. Allah-u Teala Peygamber Efendimizin eşlerine bir uyarıda bulunuyor ve peygamberden dünyalık bir şey istemeyin diyor. Nitekim Peygamberimiz tam bir ay eşlerine küsüyor. Mescid-i Nebevi'de çadır kuruyor ve hiçbir eşin evine gitmiyor. Sebebi de dünyalık istiyorlar. Yani diyorlar biz de artık birazcık rahat edelim. Hemen rahatı istiyor ya insanoğlu. Rahat insanı cehenneme götürür. Eğer hayatınızda bir rahatsızlığınız varsa sevinin. Aslında siz cennetin rahatına gidiyorsunuz. Burada da bu mesajı alırız. Ne kadar rahat ediyorsanız hayatınızda, hastalık yoksa, dert yoksa, envai çeşit yemek yiyorsanız, en güzel giysileri giyiyorsanız korkun kendinizden. Çünkü cehenneme gidiyor olabilirsiniz. Bu sizi asıl itibariyle gevşetir. İbadetlerinizde de, e, taatlerinizde de gevşeklik e, göstertirebilir. Onun için de Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam onlara bir şey demedi, kızmadı, bağırmadı. Gitti sessizce, sakince bir ay kaldı ve daha sonra Ayet inince Allahu Teala onlara kızdı ve dedi ki dünyalık bir şey istememeleri ve peygamber eşleri oldukları için yaptıkları günahın iki misliyle ceza bulacağını, yani normal bir kadın bir şeyden bir günah alıyorsa siz iki günah alırsınız. Ve eğer siz istiyorsanız dünya malını, peygamber sizi boşasın, gidin başkasıyla evlenin diye azarladı Allahu Teala Celle Celaluhu. Ve böylece buradan da yola çıkarak bütün kadınlara bir mesaj: dünyanın malına, süsüne fazla rağbet etmeyin. Ederseniz cennetinizi kaybedebilirsiniz. Hafazan Allah. yirmi birinci cüzü özetleyecek olursak üç mesajla: birincisi ehli kitap ile güzelce mücadele etmemiz gerektiği, Ankebut suresinin son tarafında ehli kitap ile güzelce mücadele etmeyi ve Kur'an'ı tebliğ edin, sıkıntılı durumlarda hicret edin ve cihad edin, ölümden korkmayın mesajları verilmektedir. İkincisi, tarihi değiştirenler. Bu cüzde Rum, Lokman ve Secde surelerinin tamamı bulunmaktadır demiştik. Çünkü bu üç sure <coughs> Ankebut suresinin devamı niteliğinde olup onun gibi bu sureler de Elif, Lam, Mim hurufu mukattasıyla başlar. Rum suresinde tarihin akışını gerekli gördüğü zamanlarda değişmesine imkan verenin Allah olduğu anlatılır. Mesajı verildikten sonra tarihin akışının değişmesi için yapılması gereken bazı şeyler zikredilmektedir. İman edip salih amel işlemek, dua edip Allah'a güvenmek, infak edip faizden kaçınmak, yeryüzünü iyi gözlemleyip analiz etmek, ümitsizliğe düşmemek, ilim ve iman sahiplerine itaat etmek, ahirete inanmak, sabretmek, direnmek ve düşmanı hafife almadan çalışmaya devam etmek gerektiği Rum suresinin yirmi yediden altmışa kadar olan ayet grubunda ifade eder Rabbimiz. Lokman suresinde de önceki surelerdeki konu devamı etmektedir ve tarihin akışına yön vermek için ayrıca iki tavsiyede bulunmaktadır. Bunlar Kur'an'ı okuyup anlayıp ve emirlerini dinlemek. İkincisi de çocuklarınızı doğru eğitin. Çünkü çocuklar bizim gelecek neslimizdir. Bu bağlamda onları tevhid inancı, anne babaya saygılı olmak, namaz kıldırmak, doğrunun yanında olup desteklemek, yanlışın karşısında olup mücadele etmek ve güzel ahlak sahibi olmak gibi inanç ve değerleri öğretmemizi bu surede öğrenmekteyiz. Üçüncü ve son mesaj ise mümin kadınların vasıfları. Bu cüzün son kısmında Ahzab suresinin baş tarafı bulunmaktadır demiştik. Ve Ahzab suresinde değişim için çalışın, Allah'tan başkasından korkmayın, fitnelere karşı uyanık olun mesajları verilmektedir. Nitekim Hazreti Peygamber'e hitapla bulunan bulunmakta sanki onun şahsında tüm Müslümanlara tabi seslenilmektedir. Çünkü e, tefsirde ve fıkıhta bir hüküm vardır. Hükmün hususi olması umumi olmasına engel değildir hükmü vardır. Ve sonra başarılı olmak için dikkat e, edilmesi gereken şeyler anlatılmakta ve özellikle iç ve dış tehlikelere karşı hazırlıklı olmamız gerektiği ifade edilmektedir. Dünyevileşmek, Hayalı olmak, dünyevileşmemek, hayalı olmak, Allah'a ve Resulüne itaat etmek, tesettüre dikkat etmek, cahiliye kadınlar gibi açılıp saçılmamak, namaz kılmak, zekat vermek, Kur'an okuyup düşünmek ve anlamak, Allah'ı zikretmek şeklinde sıralanmaktadır. Bu bölüm söz konusu tavsiyelere, emirlere dikkat eden kadınların ve erkeklere Allah Azze ve Celle affı ve mağfireti ve büyük bir ödülü müjdelediğini müjdeleyerek bu cüz biter. Vesselam. Rabbim bu şuur ve bilgiyle okuyup anlamayı, anlayıp yaşamayı cümlemize nasip eylesin. Vesselam.